Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Neredeyiz? Didim, Akbük'te denize maksimum beş yüz metre mesafede, pazar alanının hemen üst tarafında iki yüz altmış metrekare arsa içerisinde beş artı bir kendine ait park alanı bulunan, güzel bir havuzu bulunan güzel bir villa izleyeceksiniz. Fiyat bence çok uygun. Artık çevredeki rakamları duydukça burası bana inanılmaz uygun bir rakam geldi. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L pazarlığımız var. Tamamen müstakil harika bir villa. Çevredeki rakamlar da artık on milyonlar, on beş milyonlar konuşulurken burası şu an ilaç niyetine izlenebilecek bir video. Araç park yerinin üstünü kapatabilirsiniz. yirmi beş metrekare civarında bir havuzumuz var. Gayet de güzel duruyor. İstenirse salon mutfak ayrılabilir. Bahçeyi bir gezelim, ardından evin içerisine bakalım. Arkada da güzel bir bahçe alanımız var. sıfır bir villa, otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, gayet güzel oturulabilir. Konum açısından da çok iyi. Böyle baktığımızda sağ tarafa da zaten bir dağ manzarası görüyorsunuz. Oksijeni bol, harika bir yer. Ben seviyorum Akbük'ü. Hatta bana komşu olacaksınız. Bundan iki sokak üst tarafta da benim inşaatım başlayacak. Yakında kendi evimi yapacağım. Orayı da izleyeceksiniz. Hemen iki sokak var aramızda. Yani kendimize komşu alacağız. Kendimize komşu alacağız. Güzel bir yer arkadaşlar. Arka tarafta da geniş bir bahçe alanımız var. Ev gerçekten güzel. Akıllı sistem sulaması mevcut. Bahçe kendi saatinde sulanıyor. Duvarların üstünde de demir perforizelerle kapatmışlar. Çok da güzel olmuş. Böyle baktığımızda da gayet güzel bir ev. Geniş bir ev. İstenirse dediğim gibi mutfağı ayrı yaptırabilirsiniz. Bu da sizin bir avantajınız olacaktır eğer ayrı mutfak isterseniz. Ama kalabalık bir aileyim diyorsanız da beş artı bir olması çok ideal. Şimdi girdiğimizde böyle küçük bir koridorumuz var. Hemen sağ tarafa vestiyer yerleştirmişler. Güzel olmuş. Antrasit renkte kapaklarıyla birlikte harika duruyor. Burada bir lavabomuz var. Şöyle bir gösterelim mi burayı? Şimdi lavabomuz var. Buraya duş alanı da koymuşlar ama bu duş alanı kullanılmaz. Ayrıca buranın yerden ısıtması da var. Onu da söyleyelim. Duş alanı kullanılmaz arkadaşlar. Çocuk kullanacaksa kullanabilir ama yetişkinler için değil bence. Kapıyı kapatalım. Alt katta bir odamız var. Şimdi salonu mutfağı bir gösterelim. Sonrasında odaya geçeceğiz. Dediğim gibi istenirse salon mutfağı arka odaya taşıyıp ayrı mutfak yaptırabilirsiniz. Geniş bir oturum elde edersiniz. Zaten buraya bir üçlü bir ikili koltuk rahatlıkla sığacaktır ama siz tabii ki farklı bir şekilde de değerlendirebilirsiniz burayı. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Üst taraflarda da gayet güzel bir aydınlatmamız var. Spot ve led aydınlatmalarımız mevcut. Burada da çok güzel bir mutfak tezgahı yapılmış. Antrasit renkte ve çimstone tezgahımız var. Güzel bir ev olmuş değil mi? Bence fiyatına göre makul bir ev. Şu lambayı beğenmedim sadece. Lake kapılarımız mevcut. Buradan teras alanına da ayrıca çıkabiliyorsunuz. Havuz kısmı için de kocaman bir pencere bırakmışlar. O da güzel olmuş. Gayet geniş bir pencere alanımız var. Etrafımızda zaten artık oturmuş insanlar, yaz kış yaşayan insanlar olduğu için e, muhit çok güzel. Yaşanabilir bir muhit. Orada da zaten fırın ve davlumbazın yeri var. Güzel olmuş. Bak şu füme camlar harika durmuyor mu?
Üstünde bunların bir şey mi var yoksa yapıştırma var. Füme camların üstünde çok şık duruyor. Hoşuma gitti. Eğer onlar kolay kavlamazsa, çıkmazsa, kullanılabilirse gayet güzel. Burada da bir odamız var. Alt katlı oda olması zaten artık e, çok mecbur olmasa da elzem bir durum. E, olsa da oluyor, olmasa da oluyor ama olduğunda daha iyi olabiliyor. Ama dediğim gibi salon kısmı size küçük geldiyse burayı mutfak haline getirebilirsiniz. Çok da güzel olur. Buradan da bir kapı açılır. Ayrı mutfak şeklinde kullanabilirsiniz. Devam edelim yukarıya. Merdivenler şık. Merdivenlerin yan tarafına da yine merdivenlerin malzemesinden, granitten bir set yapılmış. Daha böyle bütünleşmiş, daha güzel duruyor. Geniş merdivenler var. Hatta bu eğimi çok daha güzel merdivenler. Rahat rahat kullanılabilir. Orta katlı iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. altmışa yüz yirmi seramik, yerden ısıtmasını söyledik. Hemen odadan başlayalım. Güzel geniş bir oda. Yatak böyle gelecek. Şöyle bir dolap yerleştirebilirsiniz zaten. İki kolon arasında ideal olacaktır. Şuraya bir dolap yerleştirdiğinizde hem yerden de tasarruf etmiş olursunuz. Tavan yüksekliği daha da güzel burada. üç metre civarındaki tavan yükseklikleri çok önemli. Gerçekten çok önemli. Odaların metrekaresini söyleyeyim. Burası ve aşağısı ortalama on üç on dört metrekare civarında. Salonda ortalama otuz metrekare civarında. Burada da güzel bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Çok güzel olmuş. Bak burayı çok beğendim. Çok beğendim. Şurada bir duş alanımız var. Akordeon tarzı bir kapıyla giriş yapıyorsunuz. Araya alınmış, güzel olmuş. Onun ön tarafında gömme rezervuarımız var. Visan marka çamaşır makinesi için burada bir alanımız var. Üst tarafında olabildiği kadar çok dolap yapmışlar ki ideal olmuş. Hem havlu dolabı hem de diğer malzemeleri koyabileceğiniz çokça alanımız var burada. Gayet güzel. Tertemiz. Kapılar lakeydi. Onu söylemeyi unutmayalım. Güzel bir oda da burada var. Yatak başlığı şöyle gelecek. Çünkü karşıya bakıyor direkt. Geniş, kullanışlı. Dolabı da istediğiniz yere sığdırabilirsiniz. Burası da ortalama on beş on altı metrekare civarında bir oda. Artı geniş bir balkon var. Sinekliklerin yapılı olması da tabii ki çok büyük bir avantaj. Hemen gösterelim şöyle bir balkonu sıcak ama yine de böyle gösterip hemen çıkalım. İki taneydi. Bir tanesi satıldı. Bir tanesi duruyor. Şurası pazar alanı arkadaşlar. Bakın motorlunun geldiği yer pazar alanı. Yani pazara hemen on adım. İniyorsunuz, pazar alanındasınız. Pazar gezmeyi de seviyorsanız tam sizlik bir ev. Hatta bana da komşu olacaksınız. Gayet güzel. Ben bu bölgeyi çok seviyorum.
Oturmuş bir muhit ve bu muhitte yaşayanlar yaz kış oturuyor sürekli. Güvenli, sessiz, sakin, huzurlu bir bölge. Tabii ki insan ev alırken ne ister? Komşulukları iyi olsun, huzurlu olsun, rahat rahat oturabilmek ister. Burası da aslında tam olarak bunu karşılıyor. Şu kapıyı kapatıp orayı göstereceğim ama burası kapanmaz inşallah. Şöyle yapalım. Hemen hızlıca bu odayı bir gösterelim. Burada da güzel bir odamız var. Yatak başlığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama dolap yerleri bence burası olmalı, değil mi? İki kolon arası duvarla birlikte iki tane dolap buraya yapılabilir. Güzel de olacaktır. Eğim de çok iyi. Rahat rahat kullanılır. Biraz hızlı geçiyoruz ama inanın o kadar sıcak ki hızlı hızlı tanıtıyoruz. Geldik son odamıza. Burası da gayet geniş. Yukarıda gün ışığında spotlar kullanılmış. Her yerde seramik var. Bunun nedeni de tabii ki yerden ısıtmanın bütün katlarda olmasından dolayı. Yatak başlığı öyle düşünülmüş. Lavaboylar arasında bir duvar çıkıntısı olmuş. O da güzel. Gayet şık, tertemiz bir yer. Bir de lavabomuz var burada. Banyo lavabomuz var. Küçük ama iki kişi için yeterli bence. Yani iki kişinin kullanacağı bence gayet iyi. Burada akordeon tarzında bir kapı yapmışlar. Şu lavabo işi güzel olmuş. Küçük lavabo. Kapı da kapanabiliyor. Biz neler gördük neler. Duşakabinin içerisinde lavabo gördüm arkadaşlar. Ve o ev inanın bir ay içerisinde satıldı. Bir ay sürmedi o evin satılması. Geldik terasa. Yaz aylarında bence en beğendiğimiz yer teras. O kadar güzel esinti var ki şu an burada. Şöyle baktığımızda zaten önümüzde bir site var. Sitenin de yeşil alanına denk gelmiş buranın ön tarafı. Manzaramız bu. Hem denizi görebiliyoruz hem yeşili görebiliyoruz. Diğer tarafa baktığımızda ormanı görebiliyoruz. Şöyle bir gösterelim mi şurayı? Hemen cami şurası. Caminin karşısı da, yani sol tarafı da benim ev yapacağım yer. Yani sadece aramızda iki sokak olacak. Burayı düşünün, şu köşe arsayı düşünün. Bunun iki sokak üstü. Benim yapacağım yerde komşu olacağız arkadaşlar. Yer çok güzel. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L bitişik nizam villa fiyatına sıfır müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Bu da çok önemli. Gördüğünüz gibi hem pazara yakın, sağlık ocağına, semt pazarına yakın, her yere yakın, yürüme mesafesinde. Denize de yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Şu cadde üzerinde marketler, restoranlar da bulabiliyorsunuz. Zaten ana caddeye de çok yakın. Güzel bir ev gezdik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bu eve ödeyeceğiniz rakam sekiz milyon yedi yüz elli bin T L pazarlığımız var. Ön cephe deniz manzaralı beş artı bir istenirse ayrı mutfak haline de getirilebilir.